Amına kodum evladı baksana kanka.
Neden ama?
Bomba dostum yolda.
Ultim var reis. Reis ultim var reis.
Mıhladım.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da bir sik yapsın artık.
Elin nerede amına koyayım?
Elin arkada bir şey. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Hocam elin mala vuruyor.
Son sayı.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Yarışmacı.
Sana da yarışmadı.
Operatör çekme.
Neden?
Ekonomi sikiyor.
Aa.
Maşallah demedim amına.
<laughs> Ekonomi anlık. Aa.
Bak headshot vurup çıkıyorum.
Ben de seni izleyeceğim.